Yaz geldi. Güneş sıcaklığını hissettirerek parlıyordu. Rengarenk çiçekler topraktan çıkmaya başladı. İbiğin yuvasında bir hareketlilik vardı. Küçük bir kuş burnunu yuvadan çıkardı. O kuş kaptandı. İbik kaptanın yumurtasını ilk kez gördüğünde kafesinden çıkarak bağırarak uçmuştu. Çok mutluydu. O günü hiç unutmuyorum. Kaptanın annesi Maviş'ti. Maviş çok sevimli, uysal bir kuştu. Maviş'in evimize alınma hikayesi ise İbik'in biz dışarıya çıkıp eve geri döndüğümüzde bize küsmesiyle başladı. İbik evde tek kalınca mutsuz oluyor, üzülüyordu. Biz eve geldiğimizde ise kafeste arkasını dönüp bize küsüyordu. Biz de Maviş'i aldık. Kaptan, Maviş ile İbik'in yavrusu. İbik bildiğiniz üzere sarılı ve yeşilli bir kuştu. Maviş ise mavi ve turkuaz karışımı bir kuştu. Onların ikisinden tür olan kaptan doğdu. İbik ve Maviş'in yavrusu kaptan ise beyaz renkte, boynunda tıpkı turkuaz bir papyon takmış gibi olan bir kuştu. Kaptanı çok özledim. Evinize huzur, mutluluk dolsun. Videomu dinlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup beğenirseniz sevinirim.